Efendi Hazretlerimiz o sohbet bu sohbet, o sohbetten bu koşardı böyle. Yavuz Selim'de gece gelirdi yollardan. Ondan sonra gece sabaha kadar teheccüd. Ondan sonra sabah pazar sohbeti. Tabii yaşın verdiği de altmış beş yetmiş küsüre yakındı işte. Böyle kürsüde böyle uy uyuklardı. Bilal Efendi, bizim Bilal Efendi onun hemşerisidir yani Of'tan. Şey, kök bağı da tutuyor. Hem de daha çocukluktan beri hatıraları var. Onunla da çok ünsiyeti var Bilal Efendi. Allah rahmet eylesin. Çok mübareklerden birisi. Bu bizim rahmetli Bayram Hoca'nın da amcası olur. Şehit Bayram Hocamız. O da Bilal Efendi bile Karadeniz yapılı. Efendi Hazretleri ile sohbete gidiyorlar programlara. Sohbette tabii oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya takat yetmiyor. Şimdi hakikaten benim yaşım o kadar değil. Ben bazen takatim düşüyor hakikaten. Yani yol yoruyor insanı. Efendi Hazretleri dört sohbet, beşinci sohbet çıkmış kürsüye akşam işte yedi, sekiz, dokuz gibi. Ondan sonra Bilal Efendi demiş, Efendi Hazretleri takatin kalmadı. Yok yok sohbete takatin kalmadı. Bu sohbeti iptal edin. Yok sohbeti yapacağız. Mübarek kendini parçalıyor. Neyse çıkmış kürsüye. Burası çok ilginç. Tabii çıktığı gibi de kürsüde yorgunluktan böyle uyumuş. E şimdi kimse bir şey demiyor. Bazı Yavuz Selim de uyurdu böyle. Beş dakika uyurdu böyle. Ya uyudur der ki geçkinlik diyelim yani. Ama ne feyizli olurdu. İlginç bir şey. Bildiğimiz uyku değil tabii o. Böyle geçkinlik. Bilal Efendi kürsüden çıkıyor. Kulağına bir şey söylüyor. Efendi Hazretleri gözünü açıyor, gülüyor. Bir sohbete başlıyor bir buçuk saat. Tabii efendiye demiyorlar, Bilal Efendi'ye soruyorlar. Ya efendiye ne dedin? O da diyor ki, efendiye dedim ki uyuyacaksan uyu, biz de uyuyalım, yoksa vaaz edeceksen et dedi ya. Biz de uyutmuyorsun. <laughs> Uyuyacaksan uyu. O dedi gözü açıldı o zaman. <laughs> Yani ey git. Hepsi gitti ahirete. Bilal Efendi'yi de yakinen tanırdım Sakarya'da. Allah geçmişlerimize rahmet eylesin. Büyükleri yad etmek de bir vefadır.